Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Bugün onuncu bölüm. Evet, sizden bir al. Siz kendinize alkışlayın. Ben de alkışlıyorum size. Çok büyük izlenme aldı. Benim için de o zaten. Önceki videomda haklı mıydım, haksız mıydım diye. Ama orada çünkü birileri yazmış. Onlar ben birisi neymiş bir şeyler falan falan diyor. Bunlar falan hep şey yaptı, sonra ben de geldim falan bir dedim. Tamam, şimdi tam gaz devam ediyor bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bakalım. Başlayalım. onuncu bölüm. Bu da güzel. yirmi aboneye ulaşalım bugün. Aa. yirmi aboneye bugün ulaşalım. Sizden bekliyorum. Aa, envanterim niye boş? Envanterim niye boş lan? Oğlum, envanterim boş. Oğlum, envanterim. Ölmedim, bir şey olmadı. Ha, burada. Oğlum, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Envanterim bir anda boş. Aa, üç tane bifteğimiz var. Herhalde ben öldüm. Herhalde ben video çekecektim. Cuma günü çekemedim o yüzden. O ara öldüm. Kalkanım vardı galiba benim. Yok. Aynen buradan. En son demirleri ısıtmıştık. Güzel oldu. Evet. Bence tam gaz. Bu sefer ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle farm yap, farm yapalım ama yetmiş. O yüzden bir farm düşün. Farm. Artık iki ev yaptığımız yeter. Hemen öldürmek istiyorum valla. Vallahi. Atma, atma. Oğlum atma işte, atma ha. Hı. Tamam tamam. Bir şey yapalım. Ne? Ha, tamam. Züğür çok. Şimdi düşündüm, taşındım. Şey yapalım. Şey yapalım. Hmm, neydi?
On ben öleceğim valla. Şey yapalım bence. Bugün çok güzel bir piramit yapalım. Ya bugün piramit yapalım. Ama kumları nereden bulacağız? Bu bayağı bir bölüm sürecek. Herkes bilir zaten nereden alacak. Tamam. Ve alıp gidiyorum. Evet. Şimdi bir altmış dörtlük kum yaptım. Ama bir şey eksik. Bunda her zaman aa var. Varmış, güzel. Ama biraz küçük olacak yani o kadar büyük olmasın. Buraya tamamen yapacağız böyle. Çünkü büyük yapamayız yani o bayağı sürer. İlk önce şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Ha bak düzleştirebiliriz. O da güzel. Düzleştirebiliriz. Tamam. Şimdi şu kumları ekleyelim. Haydi bakalım. Şöyle ekleyelim. Ya şimdi senin çıkacağın zaman mıydı ya? Ha. Bu bugün yapamayacağız bunu. Bayağı bölüm sürecek. Ha. Evet. Şimdi yapmam lazım. Ne oldu? Evet. Evet. Böyle, böyle, böyle. Böyle. Ha. Böyle yapıyoruz. Yaptıktan sonra ilk sıraya geliyor. Evet, buraya kadar yaptık. Şimdi yani ya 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 yağmur bir de şöyle tekrar ama bunda kalkan var.
Yiyeyim. Yemek yiyeyim. Yemek yiyeyim. Ama bunu öldürelim. Gel, gel. Gel. Ananı avradını. Oğlum her zamanki şey. Her zaman şey. Oğlum ben niye P V P'de kötüyüm ya? Ben P V P'de kötüyüm. Bunları vurmak. Nasıl ya? Oğlum. Ya kalkan almak istiyorum ya. Kalkan almak istiyorum. Hadi kalkan kalkan. Hı, vururum bak sana. Öl işte. Hı. Öl. Öl tamam. Bir tek sen kaldın zaten. Ben de bebe. Oo, aldık. Güzel güzel. Bugün bu kadarlık yaptık olarak. Piramidi. Bugün bu kadarlık yapabildik ancak. Sonraki bölüm daha fazla toplayacağım çünkü bakalım dedik, bu kadar yeter dedik. Denedik yani. Denemiş olduk. Şimdi, şimdi niye alamıyorum? Şunları hep at. At. Aynen. Tamam. Attık hepsini. Zaten bu da işe yaramıyor. Ha, bu da işe yaramıyor. Bunun zaten ne iş var ki? Tamam. İnşallah kalkan gelmiştir. Aa, tamam. Kalkan gel. İnşallah. Geldi be. Çok iyi, çok iyi. Kalkan da geldi. Daha güvenli oldu. Güzel. Bak buranın da manzarası bir başka. Oluyor. Bence bayağı güzel oldu. Bu bölüm kalkan falan yap yaptık. Bence güzeldi. Orada inşallah. Ha, tamam, benim attıklarım değil mi onlar? Evet. Benim attıklarım. Maden yapsak diyorum. Bence maden yap. Şeyleri de alalım. Ha bunu. Evet. Şöyle.
Şöyle gidelim. Şöyle katalım işte. Çok güzel. Ah. İnsan lafın üstüne gelirmiş. Bulduk kömür. Şaşırdık mı e, toprağa? Şaşırdık. Şaşırdıysan söyleyin. Yorumlara yaz. Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Ben hiç şaşırmadım. Çok meşhur buralarda. Buralarda çok meşhur. Şimdi ben hiç şaşırmadım. Hı, kır. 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 Allah. Allah mı? Haydi bakalım. Şöyle. Bakalım. Çıktı. Yeni çıktı. Aldık. Aldık. Şöyle. Ve bugünlük videomuz bu kadardır. Bye. Bye.